Arkadaşlar merhabalar. Köklü sayıların dördüncü tekrar videosuyla karşınızdayım. Sıradaki sorumuz aşağıdaki denklemleri sağlayan x değerlerini bulunuz. İlkinde ben karekökten kurtulmak için her iki tarafın karesini alıyorum ve buranın karesi, buranın karesi yazıyoruz. Kare ile karekök gitti. iki x eksi üç eşittir beşin karesinden yirmi beş. iki x eşittir yirmi sekiz. X değerimiz on dört geldi arkadaşlarım. İkinci soruda yine kareköklü bir ifade var. O halde her iki tarafın karesini alırsam karekökten kurtulurum. Kare ile karekök gitti. X kare eksi on iki x artı otuz altı eşittir kırk dokuz. Bu tarafa atarsam x kare eksi on iki x eksi on üç eşittir sıfır. X eksi on üçe x artı bir eşittir sıfır. X değerimiz on üç. X değerimiz eksi bir. Burada kontrol etmeniz gereken şey şu. Kareköklü yani çift dereceli köklerin içi negatif olamayacağından iki değerde kökün içini pozitif yapmalı. on üç koyduğumda pozitif yapıyor. Eksi bir koyduğumda pozitif yapıyor. Demek ki bu x değerleri bu denklemi sağlar diyeceğiz. Üçüncü örneğimde yine kareköklü bir ifade var. Dolayısıyla her iki tarafın yine karesini alıyorum. Kare ile karekök gidiyor. X kare eksi on iki eşittir x kare eksi dört x artı dört olarak geliyor. X kareler gitti. Eksi dört x buraya artı dört x. dört eksi on iki buraya artı on iki olarak on altı. X değerim dört geldi. dördü içeri koyduğumda karekökün içini pozitif yaptığından dört benim kökümdür diyorum arkadaşlar. Dördüncü örneğimizde karekök x kare eksi beş eşittir x eksi üç. Yine karekökten kurtulmak için ikisinin de parantez karesini alıyoruz. Kare ile karekök gidiyor. X kare eksi beş parantez kare birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi altı x artı dokuz olarak geliyor. X kareler gittiğinde eksi altı x bu tarafa artı altı x dokuz artı beş altı x eşittir on dört x yedi bölü üç arkadaşlar ikiye böldüğümde yedi bölü üçün karesi kırk dokuz bölü dokuz eksi beş mutlak içinde, yani bunun pozitif olması gerekiyordu fakat kökün içini negatif yaptığından bu denklemi sağlamaz. O yüzden arkadaşlar böyle bir x değeri bulunamaz diyeceğiz. Bir diğer sorum gene kareköklü, bu sefer iki tarafta kareköklü. Yani arkadaşlar karesini aldığımda bu x yerine koyduğum değerin Bu iki kareköklü ifadenin içisinde, içlerini pozitif yapmalı. Eğer ki herhangi birini negatif yapıyorsa yine bu değer sağlamaz diyeceğim. Yani ikisini de pozitif yapmak zorunda ya da sıfır yapmak zorunda. Şimdi ikisini de karesini aldığımda kare ile karekök gitti. iki x eksi dört. Kare ile karekök gitti. beş eksi x. Buraya attığımda üç x eşittir dokuz geldi. X eşittir üç geldi arkadaşlar. Hemen kontrol ediyorum. altı eksi dörtten evet pozitif. beş eksi üçten evet pozitif. Demek ki x eşittir üç değeri bu denklemi sağlar arkadaşlar. Evet, altıncı sorum. İkisinde de beşinci dereceden kökler mevcut. Bu da demektir ki her iki tarafın da beşinci kuvvetlerini aldığımda x artı bir eşittir üç eksi x bölü dört geliyor. dördü burayla çarparsam dört x artı dört eşittir üç eksi x geliyor. Eksi x bu tarafa artı x olarak geçti. beş x eşittir eksi bir geldi. X eşittir eksi bir bölü beş. Burada kök sağlıyor veya sağlamıyor diye bakmama gerek yok. Çünkü bunlar tek dereceli kökler ve biliyorsunuz ki tek dereceli köklerin içerisi tüm reel sayılar olabilirdi arkadaşlar. Evet, şimdi diğer örneğim sekiz çarpı küp kök iki üzeri x eksi bir eşittir iki üzeri x eksi bir. Burada arkadaşlar yapmam gereken şey öncelikle benim küp kökten kurtulmam için her birinin kübünü almak. Her birinin kübünü aldığımda sekiz üzeri üç çarpı iki üzeri x eksi bir eşittir iki üzeri üç x eksi üç arkadaşlarım. sekiz dediğim ikinin üçüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti iki üzeri üç x eksi üç bölü iki üzeri x eksi bir. Üssün üstü çarpılır iki üzeri dokuz. Tabanlar aynıysa bölme işleminde üstler çıkarılır. Dolayısıyla iki üzeri üç x eksi üç eksi x artı bir yazıyoruz. iki üzeri dokuz eşittir iki üzeri iki x eksi iki yazıyoruz. Tabanlar aynı ve arada eşitlik varsa üstleriniz birbirine eşit oluyor. dokuz eşittir iki x eksi iki diyoruz. Eksi ikiyi buraya artı iki olarak attığımda on bir eşittir iki x diyorum ve x değerim arkadaşlarım on bir bölü iki olarak geliyor. Bir diğer örneğim on altı bölü dokuzun x eksi birinci kuvvetinin karekökü eşittir.
bir tam bir bölü üçün iki x'inci kuvvetinin küp kökü. Arkadaşlar burada bunları bir de üslü sayı şeklinde yazarak yapalım. O da bir yöntem. on altı bölü dokuzun x eksi bir bölü kökün derece üssü yani bölü ikinci üssü eşittir. bir tam bir bölü üç biliyorsunuz ki dört bölü üç demektir. iki x bölü kökün derecesi üç. on altı bölü dokuzu ben dört bölü üçün karesi diye yazıyorum. Üzeri x eksi bir bölü iki diyorum. Eşittir dört bölü üç üzeri iki x eksi iki x bölü üç diyorum. Üssün üssü çarpılacağından iki ile x eksi bir bölü ikiyi çarptığımda ikiler gider, x eksi bir kalır. dört bölü üç üzeri iki x bölü üç kalır. Tabanlarım aynı ve arada eşitlik varsa x eksi bir ile arkadaşlarım iki x bölü üç birbirine eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla x eksi bir eşittir iki x bölü üç diyorum. üçü diğer tarafa attığımda arkadaşlarım üç x eksi üç eşittir iki x geliyor ve x değerim üç geliyor arkadaşlar. Zaten bana da bunu soruyordu. Evet, bir diğer örneğimiz x üzeri bir bölü iki çarpı küp kök x çarpı karekök x üzeri eksi üç eşittir dört x'in eksi üçüncü kuvveti bölü iki denklemini sağlayan x kaçtır demiş arkadaşlar. Burada ben bunları yine üslü sayı şeklinde yazarsam x üzeri bir bölü üç diye yazarım. Burayı da x üzeri eksi üç bölü iki diye yazıyorum. dört üzeri eksi üç çarpı x üzeri eksi üç bölü iki yazdık. Burada tabanlar aynıysa biliyorsunuz ki üsler toplanır. Yani x üzeri bir bölü iki artı bir bölü üç eksi üç bölü iki eşittir. Burası iki üzeri ikinin eksi üçüncü kuvveti bölü iki çarpı x üzeri eksi üçtür. Burada toplarsam arkadaşlar bunlar eksi iki bölü iki yani eksi bir. bir bölü üç ile toplarsam eksi iki bölü üç yani x üzeri eksi iki bölü üç eşittir iki üzeri eksi altı. Bir daha çıkarırsam arkadaşlar eksi yedi çarpı x üzeri eksi üç oldu. Bu x üzeri eksi üçü buraya bölüm olarak gönderirsem eksi iki bölü üç şöyle iki üzeri eksi yedi geldi. Tabanlar aynıysa üst taraftaki tabanın üssünden alt taraftakini çıkarıyorum. Yani eksi iki bölü üç eksi eksiden artı üçe döndü. iki üzeri eksi yedi. Burası dokuz eksi ikiden yedi bölü üç. X üzeri yedi bölü üç eşittir iki üzeri eksi yedi. yedi ile yedi giderse x üzeri bir bölü üçün kübünü aldım. X kübünü aldım iki üzeri eksi üç. Dolayısıyla x değerimiz bir bölü sekiz olarak karşımıza çıkmış olur arkadaşlar.
Bir diğer örneğim karekök x çarpı küp kök x kare bölü dördüncü dereceden kök x eşittir dördüncü dereceden kök yüz yirmi sekiz denklemini sağlayan x kaçtır? Burada arkadaşlar iç içe kökleri çarpıp bunları aynı kök içerisine yazarak işleminize başlamış, başlayın. Çünkü bu halde hem kökler aynı, e, yani bir arada olurlar, kolay işlem yaparsınız, hem de işin içinden çıkılmaz hale gelmez. Yani bakın burada iki var ya, burada da üç var. Bakın çarpıyorum, altı yazıyorum. X'i küp kök içine sokunca x küp, bir de x kare yazıyorum. Burada da dördüncü dereceden x ve dördüncü dereceden yüz yirmi sekiz geliyor. Arkadaşlarım burası x üzeri beşin altıncı dereceden kökü. Bunlar da aynı kök derecesinde olduğu için yüz yirmi sekiz x diye yazdım. Şimdi üslü sayı şeklinde yazarsam x üzeri beş bölü altı, yüz yirmi sekiz üzeri bir bölü dört çarpı x üzeri bir bölü dört. Burada bunu bölüm şeklinde bu tarafa attığımda x üzeri beş bölü altı bölüm şeklinde olduğundan üstler çıkarılır. Eksi bir bölü dört eşittir yüz yirmi sekiz iki üzeri yedinin bir bölü dördüncü kuvvetidir. Burayı arkadaşlar iki ile genişletirsem on bölü on iki. Burayı da üç ile genişletirsem üç bölü on iki. yedi bölü on iki. iki üzeri yedi bölü dört. yedileri sadeleştirdim. Ne oldu arkadaşlar? X üzeri bir bölü on iki. Her tarafın on ikinci kuvvetini alıyorum ki x'im yalnız kalsın. on ikinci kuvveti aldığımda bir bölü dört ile on ikiyi çarptığımda üç. Yani benim x değerim sekiz olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlarım. Evet, bir diğer örneğimiz iki üzeri üç x eksi birin karekökü çarpı iki üzeri x artı birin küp kökü çarpı iki üzeri x eksi üçün dördüncü dereceden kökü eşittir bir bölü sekiz. Denklemini sağlayan x kaçtır? Arkadaşlar bunları üslü sayı şeklinde yazarsanız köklerden kurtulmuş olursunuz. iki üzeri üç x eksi bir bölü iki diyelim. iki üzeri x artı bir bölü üç diyelim. iki üzeri x eksi üç bölü dört diyelim. Bu da arkadaşlarım iki üzeri eksi üç olarak gelsin. Tabanlar aynıysa üstler toplanır biliyorsunuz. O halde ben eksi üç eşittir üç x eksi bir bölü iki artı x artı bir bölü üç artı x eksi üç bölü dört dediğimde paydalar iki, üç, dört, on ikide birleşir. Burayı altı, burayı dört, burayı üç ile çarparım ve derim ki eksi üç eşittir on sekiz x eksi altı artı dört x artı dört artı üç x eksi dokuz bölü on ikidir. Çarparsam burayla eksi otuz altı eşittir on sekiz dört daha yirmi iki, üç daha yirmi beş x Eksi on beş artı dört daha eksi on birdir. Bu tarafa attığımda eksi yirmi beş eşittir yirmi beş x'tir. Buradan da x değerimi eksi bir olarak bulurum arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz bir bölü seksen bir artı bir bölü on altı artı bir bölü on sekizin toplamının karekökünün değerini soruyor. Burada arkadaşlar bakın bir bölü seksen bir, bir bölü dokuzun karesidir. bir bölü on altı, bir bölü dördün karesidir. bir bölü on sekiz de iki çarpı bir bölü dokuz çarpı bir bölü dörttür. Dolayısıyla birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi var. Yani bir bölü dokuz artı bir bölü dördün karesinin karekökü. Kare ile karekök gittiğinde mutlakta çıkar. Zaten bunların ikisi de pozitif sayı. Arada da toplama işareti olduğundan direkt bir bölü dokuz artı bir bölü dört bizim cevabımızdır. Burayı dört ile, burayı da dokuz ile genişletirseniz dört bölü otuz altı artı dokuz bölü otuz altıdan doğru cevabımız on üç bölü otuz altı olarak gelecektir arkadaşlarım. Evet, sıradaki örneğimiz karekök içerisinde iki bin on sekiz çarpı iki bin on altı artı bir nedir? Arkadaşlar burada çözüm yönteminiz şudur. iki bin on sekiz ve iki bin on altının yani çarpım durumunda olan sayıların tam ortasındaki sayı cinsinden yazmak. iki bin on sekiz ve iki bin on altının tam ortasındaki sayı iki bin on yedi olduğundan ben bunu iki bin on yedi artı bir, bunu da iki bin on yedi eksi bir, buraya da artı bir şeklinde yazıyorum. Ve dolayısıyla iki bin on yedinin karesi eksi birin karesi artı bir diyorum. Burayla bura gittiğinde iki bin on yedinin karesinin karekökü normalde mutlakta çıkar. iki bin on yedi pozitif bir sayı olduğundan aynen çıkar. Yani cevabımız iki bin on yedi olacaktır arkadaşlarım. Sıradaki örneğimiz x artı kök x'in karekökü eksi x eksi kök x'in karekökü iki. Denkleminin çözüm kümesi nedir? Arkadaşlar burada karekökten kurtulmak adına her iki tarafın karesini alarak işe başlamalısınız. Bakın aldım aldım. Birincinin karesi x artı kök x. Eksi iki çarpı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani x kare eksi x artı ikincinin karesi x eksi kök x eşittir dört geldi. Eksi kök x artı kök x gitti. iki x eksi iki x kare eksi x Eşittir dört geldi. Bu tarafa atarsak iki x eksi dört eşittir iki tane x kare eksi x geldi. Her tarafı ikiye bölersek x eksi iki eşittir x kare eksi x'in karekökü geldi. Bir defa daha karekök geldiği için kare alıyorum. Burası x kare eksi dört x artı dört geliyor. Burası da x kare eksi x geliyor. X kareler gittiğinde bunu bu tarafa atarım ve derim ki arkadaşlarım orası üç x olur. Zaten sol tarafta dört vardı. Dolayısıyla x değerim dört bölü üç olarak gelir. dört bölü üç yerine koyduğumda pozitif gelmesi ya da sıfır gelmesi gerek. Negatif gelirse o kök sağlanmaz deriz. dört bölü üçü koydum. dört bölü üç eksi dört bölü üç arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz ki bir sıkıntı yok. Ama burada on altı bölü dokuz eksi dört bölü üç karekökün içerisi negatif olduğundan denklemi sağlamaz diyeceğiz. Aman dikkat edin çünkü şıklarda mutlaka tek nokta dört bölü üç göreceksiniz. Bu da benim çözüm kümemin boş küme olduğunu gösterir arkadaşlarım. Bir diğer örneğimiz bir bölü bir artı kök iki artı bir bölü kök iki artı kök üç artı bir bölü kök üç artı kök dört artı nokta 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 bir bölü iki bin yirmi dördün karekökü artı iki bin yirmi beşin karekökü. Burada arkadaşlar ben eğer ki bu ifadeyi paydasını eşleniğiyle hepsinin çarparsam bakın kök üç eksi kök dört en sonda iki bin yirmi dördün karekökü eksi iki bin yirmi beşin karekökü. Dikkat ederseniz bir eksi kök iki bölü eksi bir. Kök iki eksi kök üç bölü eksi bir. Kök üç eksi kök dört bölü eksi bir. En son kök iki bin yirmi dört eksi kök iki bin yirmi beş bölü eksi bir. Yani arkadaşlar paydanız hep eksi bir. Yukarıyı bulmak için bakın alt alta kök iki eksi kök üç, kök üç eksi kök dört, en sonda iki bin yirmi dördün kökü eksi iki bin yirmi beşin kökü yazalım. Çapraz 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 gitsin. En son bir eksi iki bin yirmi beşin karekökü gelir. Buradan da arkadaşlar iki bin yirmi beşin karekökü kırk beştir. bir eksi kırk beşten burası eksi kırk dört. Yani eksi kırk dört bölü eksi birden doğru cevabımız kırk dört olarak gelecektir arkadaşlar. Bir diğer sorum x artı birin karekökü eksi x'in karekökü eşittir bir bölü iki olduğuna göre x artı birin karekökü artı kök x nedir? Dikkat ederseniz verdiği ifade ile istediği ifade birbirinin eşleniği. Yani ben bu ifadeye a dediğimde ve bu ikisini çarptığımda bakın şöyle yan yana yazayım daha net görün.
Kök x artı bir artı kök x bir bölü iki çarpı a diyeyim. Ne oldu arkadaşlar? Birincinin karesi x artı bir eksi ikincinin karesi x a bölü iki oldu. Eksi x artı x gitti. A dediğim değer iki gelmiş olduğu cevabımız ikidir diyeceğiz arkadaşlarım. Bir diğer örneğim x küp kök dört artı küp kök iki, y küp kök üç eksi küp kök iki. X kare eksi y karenin karesi ifadesinin sonucu nedir? Şimdi arkadaşlar ben bunları taraf tarafa toplarsam şu biliyorsunuz çünkü x eksi y çarpı x artı y, bir de onun neyini istemiş? Karesini. Ben x artı y yazarsam şunlar gittiğinde iki tane küp kök dört, x eksi y dediğimde bunlar gitti. iki tane küp kök iki geldi. Daha sonra bunları çarpmamı istiyor. dört küp kök sekiz dışında kare. dört hangi sayının kübü sekiz? iki diye çıktı. Karesi var iki. O zaman cevap sekizin karesi. Dolayısıyla cevap altmış dört arkadaşlar. Evet, bu videomuzun son sorusu. Kök on artı kök iki artı kök beş artı bir bölü kök beş artı bir. Arkadaşlar görüyorsunuz kök beş artı birler çoğunlukta. O zaman demelisin ki ben kök on artı kök ikiyi de buna benzeteyim. Yani şunların ikisini kök iki parantezine alayım. Kök beş artı bir yazayım. Artı bir parantezinde kök beş artı bir bölü kök beş artı bir diyeyim. E dolayısıyla kök beş artı bir parantezinde buradan kök iki, buradan bir gelsin. Payda da kök beş artı bir gelsin. Bunlar gitsin ve benden istediği ifade kök iki artı bir olarak gelsin diyeceğiz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, M S Ü'den önce tekrar etmeniz gereken videolar için, köklü sayılar için bu videoyu da çektim. Bir sonraki videomda size köklü sayılarla ilgili değişik örnekler, biraz daha zor örnekler çözmeye devam edeceğim. Şimdiden sınavınızda tekrardan başarılar diliyorum. Matematikle kalmanızı diliyorum. İyi akşamlar.